Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere kitap setlerimi tanıtacağım.
Evet, bizim en sevdiğimiz bölüm okuduğumuz kitapları sizlere tavsiye etmek. Şimdi ilk önce Aras size setlerin isimlerinden bahsetsin.
Bunu çok beğendim. Aliş'in Kent Günlükleri.
Evet, bunu kısaca anlatalım istersen Aras.
Bu dört kitaptan oluşuyor. Ee,
Aliş adında bir çocuk var, değil mi?
evet, Aliş adında bir çocuk var. Bu Aliş adındaki çocuk e, köyden şehre iniyor ve orada başına olaylar geliyor.
Hı. Evet, Aliş'in e, köyden çıkıp köyde, köyden kente gelen bir çocuk ve bunu e, şehire uyum sağlama sürecini gösteriyor. E, başına gelenler, karşılaştığı zorluklar, dört kitaptan oluşan bir set. Bu Aras'ın yaşına uygun bir set. Özellikle bunu söyleyebiliriz. Aras biliyorsunuz sekiz yaşında, ilkokul ikinci sınıfa gidiyor. E, ve hiç sıkmayacak e, şekilde çocuklar için eğlenceli, renkli. E, toplam kaç sayfaydı? doksan beş sayfa ama hiçbir şekilde yani çocukların sıkılmayacağı, keyif alacağı kitaplar. Evet, şimdi sıradaki setimiz farklı bir masal e, seti var.
Seti.
Bu farklı bir masalda kaç kitaptan oluşuyor?
Bu setimiz sekiz kitap hikaye kitaptan oluşuyor. Ee, burada ka- baş kahramanımız, kahramanımız olan Farklı e, boynuzunu sevmiyor, kendini beğenmiyor. O yüzden bir perinin peşine düşüyor. Ona, onu, gider, onu giderken başına olaylar geliyor. Onları anlatan bir kitap.
Evet, buradaki kitaplarımız da bu şekilde yine otuz iki sayfadan oluşuyor.
otuz iki sayfalı.
Bu, bu daha ince. Yine arkasında soruları var.
Arkasında otuz sayfa okuma yeri var. iki sayfada çözme yeri var.
Evet. Gayet renkli, büyük yazılı, çocukların keyifle okuyabileceği kitaplar. Evet, şimdiki kitaplarımız
Renkli Öykü dizisi.
Renkli Kalemler Öykü Dizisi.
Renkli Kalemler Öykü dizisi.
Bu Ata Yayıncılığa ait bir kitap.
Bunların içindekiler, bunun içindeki kitaplar e, iki hikayeden oluşuyor.
Hı hı. Bu şekilde açılıyor, kutusu var. Bu yalnız bizim e, baktığımızda bu daha çok ilkokul birinci sınıfa e, daha uygun gibi geldi. Çünkü daha büyük yazılı, e, daha kısa oluşuyla yine otuz iki sayfa ama e, evet, hikayeleriyle falan daha çok ilkokul birinci sınıf öğrencilerine uygun ama yine keyifli okuyabilecekleri Toplam kaç kitaptı Aras bu?
Resimleri büyük büyük. Bu da on kitap.
Hı, on kitaptan oluşan, yine dediğim gibi Ata Yayıncılığa ait çok güzel hikayeler var içinde.
Evet, şimdi Okyanus Kahramanları setimiz var. Ee, bu set sekiz kitaptan oluşuyor. Ee, kutusu böyle açılıyor.
Bu da Aras'ın çok keyifli okuduğu bir kitap. Bu ilkokul ikinci ve üçüncü sınıflara uygun olabilir diye düşünüyoruz, değil mi Aras?
Evet. kırk sekiz sayfalar. Ee,
Ama hikayeleri, e, yazıları, evet.
yani güzel. Güzel kitap. Bir de şey, içinde üç tane baş kahraman var. Birisi yeni, birisi e, mavi, birisi de oktopus. Bunlar üç tane arkadaşlar ve bunlara okyanus kahramanları deniyor, deniliyor.
Hı.
E, bunlar bir, birkaç kez e, şey okyanusu kurtarıyorlar. Bakın arkalarında böyle balıklarla ilgili e, şeyler var. E,
Bazı özel bilgi, ba- balıkların bilgileri var galiba.
özel bilgileri var.
Mesela horozbina balığı diye bir balık.
Evet. Bunların hepsinin arkasında böyle değişik şeyler var.
Evet. Ve yine böyle çocuklar için eğitici, işte denizlerin, denizlerin temiz tutulması, denizler kirlenirse hayvanların başlarına ne gibi tehlikeler geliyor.
Geleceğe.
Bunlarla ilgili ders çıkarıcı hikayeler var. Özellikle pet şişelerin denize atılmaması, poşetlerin bu canlılara ne kadar zarar verdiğini anlatan, çok Aras'ın yine keyifle okuduğu setlerden biri.
Evet. Bu Çıtırcık Öykü dizisi. Bu da aynı e, Renkli Kalemler Öykü dizisi gibi birinci sınıfla, sınıflar için aynı e, kitaplar.
Evet, bu da on kitaptan mı?
Bu da on kitaptan oluşuyor. Yazarları da aynı.
Evet. Bunlar da dediği gibi Aras'ın daha çok, evet, ilkokul birinci sınıf öğrencilerine daha çok uygun gibi geldi bize.
Ata Yayıncılığın.
Ama Aras için çok fazla fark etmiyor. Aras kitap okumayı çok sevdiği için çok ayırt etmiyor. Ne kadar çok kitap okursa okumasını o kadar hızlandırdığı için nasıl kitap olursa olsun okuyoruz.
Bunlar da otuz sayfa. Evet. Burada Pıtırcık Öykü dizisi var. Bu da
Zaten bunlar e, aynı şekilde.
aynı. Yani devrim gene aynı yazarlar. Üç setinde aynı yazarı yazmış. Üç seti de aynı yazar yazmış.
Evet, şu şekilde.
Ee, gene on kitaptan oluşuyor. otuz iki sayfa hepsi.
Evet, bunlar eğer çocuğunuz ilkokul birinci sınıfa özellikle gidiyorsa alabileceği, keyifli okuyacağı, ders verici, eğitici kitap setleri. Evet, başka neler var?
Evet, burada da Beyin Gücü Gezginleri diye bir kitap setimiz var. Ee, hepsi kırk sekiz sayfadan oluşuyor galiba.
Bakalım.
Evet, kırk sekiz sayfa ama kırk beş sayfası okuma, ee, üç sayfada, üç sayfası da bulmaca.
Yine sorular var. Evet, yine bol resimli, renkli, kaliteli kitaplar.
Bunlar da Ata Yayıncılığa ait.
Evet.
Burada Küçük Filmciler diye bir kitap setimiz var. Hepsi e, kırk sekiz sayfadan oluşmakta. E, şey e, böyle on kitap.
Evet, bakalım.
Bu da resimli. Çok fazla değil ama yani resimli.
Evet. Aslında böyle resimli olması çocukların da gözlerinin önünde bu hikayelerin canlanmasında yardımcı oluyor. Kişileri, karakterleri görüyorlar. Mesela kim kimdir? Bunları tanıyorlar bu kişileri. Yine bu da keyifle okuyabilecekleri bir kitap. Bu da model çocuğa ait bir set. Evet, bunlar bizim o keyifle okuduğumuz kitaplar. Kitap tanıtımlarına devam edeceğiz. Şimdilik bu kadar. İyi okumalar diliyoruz sizlere.
Görüşürüz arkadaşlar.